Herkese tekrardan merhaba dostlar. Ben Noel Baba. <laughs> Şaka şaka, ben Noel. <clears throat> Noel dediğim de yani o bayram olan Noel değil. Neyse, biliyorsunuz zaten. Şimdi birkaç saat önceki videomda Brawl Pass alma videosu ve kostüm alacağım demiştim. Şimdi onları yapacağız. Şimdi maalesef yorum gelmedi o videoya. Ben de dedim ki ulan sikerim ha. Ben de dedim kendi kafamdan kostüm alırım. Gördüğünüz gibi plus çektim. <clears throat> Şimdi bunları topladım, sonra bunları toplayın. Şimdi bunları görmek istemezsiniz zaten. Bir de daha bitirmedim tabii ki. Daha sezon olmadı. Gelen altınlarla Oli'yi maksadım. Oli ne kadar boktan bir karakter böyle ya. Maxlanmadan oynayamazsın, imkanı yok. Şimdi önce kostüm alacağız. Ondan sonra da Oli ile birkaç maç atarız. Ve her zamanki gibi bir like isteyelim. Bugünkü video like amacımız 250 milyar dolar like iyi gibi ya. <clears throat> Neyse. Şimdi Leon'un bu skinini seviyorum ama bende Kurt Adam Leon varken gerek var mı? O yüzden yeni gelen skinlerden biri olan daha bu sezon yeni gelen kostümü alacağım. Normalde Kitbox'ı da alırdım. Ama bende kitte çilingir kit var. O yüzden nerede lan bu kostüm? Saklamışlar ama. Kostüm bulamıyorum. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Hemen şöyle. Bazı bulalım. Baz neydi? Ender miydi lan? Neydi o? Baz, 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 baz. O kadar iğrenç bir karakter ki bulamıyorum. Baz da hiç sevmem. Nerede bu karakter ya? Ben bulup geleyim. Benim bazım yok galiba. Bulamıyorum ama. Arkadaşlar bulamadım. Yani katalogdan bulamadım. O yüzden direkt baza geldim. Gördüğünüz gibi yeni gelen skin olan Bye Bye Buzz'ı aldım. Şu an geliyor. <clears throat> Yani bende Fenrir Buzz var ama bunu çok kullanır mıyım emin değilim. Sadece video için aldım. <clears throat> Neyse şunu alalım böyle görünsün. Oynamayacağım. 1000 kupa üstü oynayasım yok. Profil değiştirsem mi acaba? Ben hızlıca profil yapayım. Siz de bakın bakalım nasıl olmuş. Yani yoruma da yazarsınız. Yazmayanın neyse. Arkadaşlar şimdilik böyle bir şey yaptım.
Bok gibi oldu. Ya fena değil aslında ama şimdilik böyle kalsın. Belki eskisine geri dönerim. Neyse, videomuzun asıl amacı olan. <clears throat> Ya bir durun abi. Arkadaşlar ünlü olduktan sonra herkes bir istek atmaya başladı. Bir salın beni ya. Allah Allah. Videomuzun asıl amacı olan 11 seviye Oli ile oynamaya başlayalım. Ha bu arada eğer bu videoya 1000 like gelirse sıradan master oldum videosu var. Haberiniz olsun yani. Atın yani. Neyse. Hemen maça geçelim o zaman. Evet, maçı buldu. Yok bir de bulmayacak amına koyayım. 400 kupadayız. Neyse. <clears throat> Şimdi size Oli'nin ne kadar boktan bir karakter olduğunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi boktan bir karakter. Yavaş. Hasarı çok kötü. 1700 ne oğlum? Dalga mı geçiyorsun? 11 seviye yaptık. Evet, internetim yine. Ben bir dakika, ben interneti düzeltip geleyim. Arkadaşlar Türk Telekom video çekmeyeyim, para kazanmayayım diye bilerek yapıyor. Ya yapacak bir şey yok. Şimdi yanımızda da Ali diye bir engelli var. Şöyle arkadaşlar, ultisi gördüğünüz gibi boktan bir şey. Hiçbir işe yaramadı. Sonra zaten ayrı bir şey, ona laf. Evet. Arkadaşlar öyle oynamayın, oynattırmayın, zararlı. Sağlığınız için <clears throat> hiç iyi değil. Şu maçı kazanırsa bana şükredeceğim, yemin ediyorum var ya. Nasıl kaya kay sürüyor. Kaya kay da kaya olsa. Ya Ali ananı macın. O zaman ben bir trick shot atarım. Ali bırak da girsin. Neyse. Ali sen Allah belanı. Ya şurada bir trick shot atacağım. Anasını satayım. Arkadaşlar çok kötü karakter ya. Aha. O zaman havalı bir trick shot. Bak evet aksesuarı bile boktan. O zaman ben bu trick shot atarım. Allah beni kahretmeye. Gördüğünüz gibi bot Shelly'yi bile alamıyorum. Helal lan Ali. Ay, Ali'ye de laf ettik ama. Evet, Oli'nin ne kadar boktan bir karakter olduğunu gösterdiğime göre. Bir de o zaman Buzz'ı deneyelim ama şeyde günün adaylarına deneyeceğim. Hemen onu alıyorum. Evet, Buzz'ı aldım. Günün adaylarına da boktan bir map vardı ama başka çare yok. Oynayıp kaybetmek istemiyorum ben normalde. O yüzden ya 1000 kupadan düşmesin, maksat o. Evet, bu nasıl bir map? Bu map'i kim seçti ya? Allah'ım yarabbim. Niye bu map'e oy verdiniz? Oğlum orası açık mıymış la? Evet, şöyle hızlıca gidelim. Bayağı bir hızlıca gittik. Oo, Colt yol açtı. Oğlum adam buraya geldi. Şöyle atışlara bakalım. Atışları gayet güzel. Ama Fenrir Buzz'ın yerini tutar mı? Oğlum bizim kasa yok olmuş.
İnşallah Fang tutar diyecek. Hem. Neyse, önemli değil zaten. Sadece atışlarına falan bakmak istemiştim. Yani Fenerbahçe'nin yerine tutar mı? Hiç sanmıyorum. Ama o kadar para verdi, şimdilik kalsın. Bir de eğer alabiliyorsam bir tane daha 150 elmas kostüm almak isterim açıkçası. Ana 10 elmas da olsa bunu alabilirim. Bu güzel kostüm değilmiş. Şimdi bakalım. Büyük ihtimal yetmeyecek ama ve lakin evet, 6 elmas eksik olsun, o da başka videoda alırız. Yani olmaz zaten buradan 30 elmas geliyor. O yüzden sıkıntı değil. Neyse dostlar, bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Burak oyunda. Hadi bay bay.